Cumhuriyet döneminin tarihi yapılarından olan Ankara Palas müzeye dönüştürüldü sevgili izleyenler ve beş yıllık restorasyon çalışmasının tamamlandığı müzenin ilk ziyaretçisi de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşleri Emine Erdoğan oldu.
Ankara'nın tarihi yapılarından Ankara Palas Müzesi'ni ziyaret etti. bin iki yüz eseri tek tek inceledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, restorasyonu tamamlanarak müzeye dönüştürülen Ankara Palas'ı ziyaret etti. Cumhuriyet'in ilk yıllarının tarihi yapılarından olan Ankara Palas, iki bin on sekizde başlatılan restorasyon çalışmasıyla tepeden tırnağa yenilendi. Müzeye dönüştürülen tarihi yapının ilk ziyaretçisi ise Emine Erdoğan oldu. Müze ziyaretinde Erdoğan'a Ankara Valisi Vasip Şahin de eşlik etti. Erdoğan, müzede sergilenen on altı ve on dokuzuncu yüzyıllara ait bin iki yüz eseri tek tek inceledi. Milli Saraylar Başkanı Yasin Yıldız'dan bilgi aldı. Erdoğan müzede Dolmabahçe Sarayı'ndan getirilen sofra takımı, Osmanlı dönemine ait yazılı eserler, tuğralar, alay sancağı, tören kaftanı ve yabancı ülkelerden Osmanlı padişahlarına gönderilen hediyelerle yakından ilgilendi. Kapılarını yarın ziyaretçilerine açacak olan müze, pazartesi günleri hariç dokuz on yedi saatler arasında gezilebilecek.
Efendim işte bu haberle birlikte Beyaz Ana Haber'in bu akşam da sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte randevumuz var. Lütfen unutmayın. Saat tam on sekiz otuzda dünyanın ve Türkiye'nin nabzını tutmak üzere yine Beyaz Ana Haber'deyiz. Hoşça kalın.